Park sorunu olmasaydı burada ücret vereceğine orada ücret verilecekti. Ücretle alakalı değil, e, yerle alakalıydı.
Yani şu an en büyük sorunu otopark.
Park olsa daha iyi bence ama belediye yapar mı acaba? Yapsa iyidir.
Her yerde araçlar var, kaza olmasına sebep oluyor. Yani yayalar bile yürüyemiyor. Bu çok sıkıntı. Kesinlikle otoparkın olması şarttır.
İnsanlar mağdur oluyor, arabalar mağdur oluyor. Yani şarttır bu.
Bu şekilde de hem yayaları hem e, park eden araçları bayağı da etkilemektedir.
Bir sorun falan değil ya. Zaten adamlar yolda ücret alıyorlar. Yani yola yol yapmak için vergi veriyor. Bir de arabaya koyduğun için adamlar ücret alıyorlar.
Belli otoparklar yapılıyor. Kent de kaldırmıyor artık. Yani araç sayısı çok. Gerçekten yani yetkililerin işi zor.
Valla büyük bir sorun. Otopark yapılsın.
Yapılmasın yani, bırakmasınlar. Belediye zaten belediyenin işine geliyor. Burada parkomat bırakıyorlar, para mara alıyorlar. Yani yapılmasın.
Belediye çalışmalarını geliştirmesi gerekiyor. Şimdi insan sayısı arttıkça tabii ki araç sayısı da artacaktır. Buna bir çözüm olması gerekiyor. İnsanların yürüyecek yeri kalmamış artık.
Valiliğin otopark yapması lazım. Bu parkomat sistemi de bence uygun bir sistem değil. Milleti sömürüyorlar. Başka da bir şey değil.
Engelliler için genelde sorun oluyor tabii ki. Yayalar için de sorun oluyor. Niye olmasın? Ama gerçi park edecek başka yerde yok. O kadar görüyorsunuz. Her taraf doludur yani.
Tabii ki de sorun, çünkü yolda belirli bir alan kalmıyor zaten. Bu da şehir içinde bir ulaşımsızlığa ve zaman kaybına yol açıyor.
Sorundur tabii, belediyenin bir sorunudur. Belediye ilgilenmiyor.
Otopark şart. Çünkü şu şekil millet çok rahatsız oluyor. Arabalar geçmiyor mesela. Adam geliyor bekliyor. Trafik sıkıntısı yaşıyoruz bu şekil. O yüzden otopark şart.
Gerekli tabii de yani Van'ın birçok sorunu var. Otopark da onlardan biri.